Sevgili dostlar, ben Ergun Sözen. Hababam Sınıfı filmlerinin Boncuk karakteri çalışkan öğrencisi ve Hababam Sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. otuz Mayıs Pazartesi saat yirmi birde bir küçük bebeğimiz, bir küçük evladımız, S M A hastası sevgili Tuğrul bebek için Instagram'da S M A Tuğrul sayfasında canlı yayında olacağız. Evet, bu çağrıyı sizlere otuz Mayıs'ta Tuğrul bebek için el ele, gönül gönüle olmak üzere tüm Hababam sınıfı adına yapıyorum ve inanıyorum ki bütün S M A'lı bebeklerimiz ve sevgili Tuğrul'umuz hepsi bir an önce sağlığına kavuşsun ve gelecekte aydınlık, sağlıklı, huzurlu günlerde hep birlikte yaşasınlar.